Evet, pes yirmi ikiyi kimse sevmiyor. Herkes olumsuz vermiş. Bir de ben oynayacağım arkadaşlar. Çünkü bizim deneyimimiz önemli bunda. Biz her şeyi iyi deneriz, iyi yaparız. İnşallah bugün win alacağız. Messi, e, Futbol iki bin yirmi ikiye hoş geldiniz. Hoş bulduk abi. Direkt maça mı atıyorsun beni? Beyler direkt maçla başlıyorsak şimdi gör, görün. Nasıl koyuyorum izleyin. Kimle kim?
Atmosphere here, there is great expectation.
Arjantin, Portekiz. Çok iyi.
Excitement is idyllic conditions.
Ben Ronaldo olabilir miyim? Ronaldo olmak istiyorum.
Conditions for the theatres you are welcome to it and
Sü. Ben Sü'nün ne olduğunu da dün öğrendim ayrıca. Benim bilgisayarım kasıyor bak bu oyun. Aa Ronaldo. Sü. Topa dokunma.
teams.
L S R T.
This is a This is a massive matchup, and
L S diye bir tuş yok ki. Aha başladık. Nasıl koşuyorum? Nasıl alacağım ki adamın ayağından topu?
And the shot!
Kolsuz maça başladık. Ha siktir, üçüncü dakikadan gol mü yedik?
That's a waste.
Abi dur.
Gets his pass away.
Bir şey yok. Bir şey yok orada.
Kick.
Şş.
It's not taken him long.
Hey.
Hits one! And that De Paul. Well, that tackle was certainly sturdy.
Bir şey yok. Bir şey...
Yeah, he's pulled him up for that challenge.
Arkadaşlar ben bunu hangi tuşla yapıyorum?
De Paul.
Ha.
That's a foul. Second yellow, and he's off.
Şş.
And the shot! An awful...
Sü. Abicim ben bu Ronaldo'yu niye göremiyorum oyunda? Ronaldo yok, biz o yüzden kazanamıyoruz. Kırmızıyı Ronaldo mu yedi? Kim yedi bunu ya?
Tries a shot! Into pieces!
Ha. Abi salaklar oraya top mu atılır?
That will annoy the manager. They're making themselves too predictable here.
Şşş. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's
Well read, he... It's Cristiano Ronaldo!
go. Ya Ronaldo.
Shifted upfield.
Ne?
Caught offside.
Artı iki vermişler, o da bitiyor.
He's got away.
Hayır.
Oh, he's seen the run.
Arkadaşlar kötü yorumlarınızı herkes kendisine saklasın lütfen.
Messi's cross.
Oğlum ben Emrecanlara, Ümidilere rakibim lan.
Forwards and with intent.
Sizin haberiniz yok. Hey hey.
Jota.
Buradan da davet ediyorum onları benimle bir maça.
Well, he's certainly caught him there. It's a free kick.
Ne yaptınız lan siz?
Well, he delivered.
S**erim oğlum, adam olun ananızı.
It was. You have to understand the frustration that
Haddinizi bilin. Köpekler Ronaldo'ya yaptı lan size.
Cristiano Ronaldo! Uh, the ball needed to be better there.
Maçtan nasıl çıkabilirim?
Silva.
Ya annesi kış.
Oh, no, that's not the ball he wanted.
Arkadaşlar bu oyun salak.
Fiddles it through. Wants to play him in.
Mal! Mal!
Argentina are able now to make their substitute.
O topu tutsa oradan ben şuta basmış. Kötü vuruşların sebepleri ne anlatmaya çalışıyorsun bana? Ne diyorsun oyun?
Outdoor.
<laughs>
Ronaldo has given. Well, the ball's come loose. Bernardo Silva!
Ses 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 ses. Yapmayın yapmayın bak son dakikalarda abi yapmayın, atmayın.
And he's in on goal. Can he finish?
Ha. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Taking room can only add to such good.
Arjantin'e geçiyorum chat. Hadi bakayım. Böyle de koyarlar abicim. iki sıfır koyduk.
And that's that.
Ronaldo koyduk mu lan? X Gamer bin dört yüz elli üç geri dönüyor beyler. Baba geri döndü. Eee takımın falan yok mu? Başka modda işte düz maç. Bir dakika maç atmak istiyorum. <laughs> Bursa Spor var mı burada? Bilal Göregen sevdiğim kız bana abi deyince açar mısın? Bilal Göregen.
Down in this neck of the woods.
Harbi bununla oynasak mı maçı ya şu anda? Gol yiyoruz. Hey!
Oğlum ne çıkıyor benim bilgisayardan?
Uh, looks a foul.
Ne oldu?
Yep, referee. Well, he is the type of character who rises to this sort of ch- Oh, good ball.
Abi ne?
It's Russia!
Hayır! Aa!
Uh,
Sü!
Perez is foul.
Oğlum sakin olun lan. Şşş. Ya ne çıkıyor bu bilgisayardan?
Looking to get with it, and the shot! It's in!
Abicim chatte küfür etme bana.
Far from unsalvageable.
Ya oraya
Oh, that's a key interception. So that's it. It is all an enthralling game and defeat.
Sü! Bu mal yine kaybetti, tam bot.
Well, what are your thoughts on it, Jim?
Arkadaşlarım kazandım, siz görmediniz.
They offered very little goal.